Şüphesiz ki öğretmenlerin hayatımızdaki yeri çok mühim. Her anlamda. Yön vermek anlamında özellikle. Benim de tabii ki öyle öğretmenlerim oldu. Hayatımda çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Onlardan bir tanesi ortaokuldaki Türk Dili Edebiyatı öğretmenimdi. Tabii biraz mesleğimle alakalı daha çok hani Türk Dili, sosyal taraftaki öğretmenlerle daha samimiydim. Ortaokuldaki Türk Dili Edebiyatı öğretmenim Nursu Demir, yaşıyorsa kulakları çınlasın. Normalde zaten yaşı vardı ve evine gider, okula gelirdi sadece. Onun dışında da çok fazla dışarıda mesai harcamazdı. Fakat bizim okulumuzda o sene hazırladığımız bir oyun vardı. Ve hocam oyuna gelir misiniz lütfen dedim. Bakarız dedi. Çok da hani böyle geleceğini düşünmedim açıkçası. Yani çok önemli bir şey. Okulumuz Yıldız Kenter'i çağırıyor. Ben oyuncu olmak istiyorum. Yıldız Kenter gelip bizi izleyecek falan. Ben çok aşırı heyecanlıyım. Nursu Hoca'yı gördüm böyle. Dedi ki evden öyle herkes için çıkmam ben dedi. Hala duygulanırım. Çok çok mutlu olmuştum. Gerçekten şunu anladım ki yaşınız kaç olursa olsun sevdiğiniz biri için her türlü adım atarsınız. Bunu öğretti bana. Sonra ortaokuldaydım yine. Orta son artık liseye geçiyorum. Bir oratoryo söz korosu hazırlanmıştı. Orada da böyle tek sololarım çok vardı. Ondan sonra gösterimizi yaptık, tamamladık, bitti. Çocuğuz nihayetinde lay lay lom diye çıktık dışarı biz. Dışarıdayken uzaktan bir öğretmenlerden biri, fakat ben tanımıyorum yani benim öğretmenim değil. Böyle yaptı bana. Allah dedim, bir hata mı oldu herhalde. Çünkü çok zıplar hoplar, hani böyle çok hareketli bir öğrenciydim. Koşturma çocuğum diyecek zannettim ben. Yanına gittiğimde senin adın ne dedi. Özge hocam dedim. Tamam dedi, bundan sonra senin adın Yalım. Yalım nedir hocam dedim. Bu kadarını da sen bileceksin dedim. Sonra hemen gittim araştırdım, yalım nedir? İki tane manası var. Biri alev. O ateşin üstünde kopup uçan küçük ateş parçaları, yani en üstteki ateş. Bir de bıçağın keskin yüzü. Yani demek istedi ki ben seni seyrettim kızım. Sen alırsın yürürsün inşallah. O yüzden adını değiştiriyorum ben senin demek istedi. Ve sonra lisede de öğretmenim oldu. Birbirimizi çok severiz. Hala sevgiyle anarım yani.
Tabii bir öğretmenim daha var ki üniversitede, Yıldız Kenter. Bu arada o bahsettiğim ortaokuldaki o oyunda Yıldız Kenter geldi. Bizim oyun da böyle iki kişi başlatıyoruz oyunu. Yandaki merdivenlerden aşağı inerek sahneye çıkıyoruz. Yandaki merdivenlerde inerken yanımdan geçti gitti Yıldız Kenter. <gasps> Dedim seyretmeyecek. Hayatımda kendimi ona göstermem lazımdı. <laughs> Ve gösteremedim o gün, çok üzüldüm ama oyun oynamak zorundayız, ne yapacağız? Sonra henüz daha öğrencisi değilken o zaman Hep Aşk Var diye oynuyordu. Böyle en önden artık gözlerimden yaşlar akarak böyle aşkla gerçekten seyrettim ve sonra öğrencisi olmak nasip oldu. Gerçekten çok şey öğrendim. O da hiçbir şey yapmasa durduğu yerde böyle yapardı. Hep hareket ederdi. Hareket etmenin insan hayatındaki, bırakın işi, her alandaki önemini, mesleki açıdan atılan birçok adımı ve insan unutmamayı öğretti. Çünkü aramızda bir enteresan bir olay geçmişti. <laughs> Onu da kısaca bahsedeyim çok uzatmadan. Yanlışlıkla anahtarını almışım ben. Yıldız Kenter'in nasıl olduysa koltukta duruyordu. Başkasının zannedip bulduğu yerde, bıraktığı yerde bulsun diye oraya bıraktığımı sanırken halbuki sahiplenmişim, gayri ihtiyari çantama atmışım ve Yıldız Hoca'nın anahtarıymış o ve ben bunu eve gittikten sonra öğrendim. Biraz geç oldu. Ve bir sonraki perşembeye kadar göremeyeceğim Yıldız Hoca'yı. Sonra o bana bayağı böyle bir kızdı, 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 kızdı. Sonra bir anda <laughs> dedi. Hem suçluyum hem güçlüyüm değil mi Caniko dedi. Ben böyle <laughs> kaldım, ne olduğumu şaşırdım. Ve bu olayın üstüne 2 sene geçti. 2 sene sonra bana anahtarlık hediye etti. Hiçbir şey unutmaz. Allah ömür versin. Önemli insanları, hayatımızda yer eden insanları unutmamayı da öğretti aynı zamanda. Öğretmenler önemlidir. Ne mutlu ki Türkiye'de öğretmenleri destekleyen Öğretmen Akademisi Vakfı var. Ben de bunun arkasındayım. Geleceğe adım atan insanlara, küçük bireylere doğru adım atmayı öğreten öğretmenlere destek olan bir vakıf var en azından. Daha ümitle bakmamızı sağlıyor bu geleceğe. Teşekkür ederiz.